Nihayetinde duyuları potansiyel olarak kendimizi buluyoruz. Ama onları eğitebiliriz. Çevremize rağmen eğitebiliriz. İyi yemenin, iyi içmenin, iyi yaşamanın bir parçası olduğunu bilerek bu konularda bizde potansiyel olarak zaten var olan duyuları geliştirebiliriz. Bunu bir arslan yapamaz, bir zürafa yapamaz, bir kartal yapamaz ama bir insan yapar. Tat alma duyusunu inceltebilir, derinleştirebilir, geliştirebilir. Görme duyusunu estetize eder. Bakın cemal, cemale ermek, yani cemali görmek, kendimizde var olan potansiyeli gerçekleştirmek demek. Muhayyile, ya muhayyile diye bir yetimiz var. Bu muhayyile dediğimiz, imgelem dediğimiz yetiyi terbiye edebilir. Bizdeki o potansiyeli hayal edebilme, düşleyebilme yetisini, ki sanatın özüdür bu. Dinin ve sanatın özüdür imgelem ve düşlem. Bunu terbiye edebiliriz. Daha iyi romanlar okuyabilir, seçebilir. Daha iyi filmler izleyebilir. Daha iyi şiirler, şarkılar dinleyebiliriz. Daha düşük, daha sıradan, daha aşağıda, daha seviyesiz şeyler de dinleyebiliriz. Ama yolun başında olduğumuz yerle yolun sonuna doğru kendi koyduğumuz hedef birbirinden farklı olmalı. Dolayısıyla yaşamın anlamı nedir? Bu yaşamın anlamı bu yaşama koyduğumuz amaçtır. Bu amaç bizim kendimizi gerçekleştirmemiz demek. İnsan olarak doğamıyoruz. Bilkuvve insan olarak doğuyoruz. Ama bil fiil edimselleşmemiz, gerçekleşmemiz bir ömür alıyor. E işte ticaret, siyaset bilmem neyle uğraşırsanız emekli olur. İşte en fazla emekli de namerde muhtaç olmadan işte kötü bir yazlıkta filan satın alabilirseniz e, yazın bir iki ay ayağınızı suya sokarsınız. Kışında kiraya filan muhtaç olmadan e, çorbayı içebiliyorsanız eh iyi bir hayat yaşadım diyebilirsiniz. Sizdeki potansiyeller bunlara hiç emek harcamamış, hiç gelişmemiş, hiç değişmemiş olmaktan, hiç yani en azından gözlemlerseniz bu çok yıkıcı, çok üzücü bir şeydir. Değişmemiş olmak, gelişmemiş olmak. Bir anlamda ilerlememiş, kemale ermemiş, cemali görmemiş olmak. O cemal kim? Kendi suretiniz. Kendinize baktığınızda altmışa yetmişe geldiğinde e, arada bir fark göreceksiniz. Tamam, yola çıkmak yoldan çıkmaktır. Yolda düşmektir. Ama yol devam etmiş. Bak gelmişsiniz kaç yaşına. Kendiniz için ne yaptınız? Kendinize ne kadar emek sarf ettiniz? Bunun te- en tepesinde us. Usun eğitilmesi, aklın eğitilmesi gelir. Akıl çok az insanda ortaya çıkar. E bu akıl denilen şeylerin çoğu zekadır. Kavrama çıkmak çok zaman alır ve özel eğitimler ister. Özel uğraşlar ister. Bu muhayyile ve düşünce aşamalarının da üstüne çıkmak, çıkmayı ister. İşte yola çıkmak, belki yoldan çıkmak ve yoldan çıkmak her başlangıca özgü düşmelerdendir, kusurlardandır.
Yola çıkarız, hedeften uzaklaşırız. Kendimizi unuturuz. Burada yoldan çıkmak esas itibariyle yaşama anlam verme irademizden vazgeçmek ve içinde bulunduğumuz ortamın bizi sürüklemesine iz-, izin vermek. Yoldan böyle çıkar. Ne yapayım? E işte bununla evlendim. Ne yapayım? Burada işe girdim. Ne yapayım? İşte bununla oldu. Ne yapayım? Bu partiye katıldım. Ne yapayım? Bu mesleği seçmek zorunda kaldım. Her şeyi değiştirebilirsin. Yaşamınıza kendiniz anlam verebilir, kendinizi yeniden yaratabilir, yolunuzu yeniden çizebilirsiniz. Hani böyle yaşam koçlarının verdiği mistik mesajlar vardır. Hani ben de böyle Osho'ya <laughs> dönme, dönüşmeye başladım. Ee, sakın onunla karıştırmayın. O anlamda bir e, mistik gelişmeden söz etmiyorum. Çok somut, çok ussal, gerçekçi bir şeyden söz ediyorum. Ee, bir dünyanın içindeyiz. Kendimizi bulduk. Bunu biz istemedik. Ee, burada niçin bulunduğumuzun özel bir anlamı olmadığını biliyoruz. Bu bunun içinde bulunduğumuz yaşama bir hedef tayin etmek zorundayız. Ve bu hedefi bizden evvel anne babamız, öğretmenlerimiz ve devlet ele geçiriyor. Ve bizim yaşamımıza anlamını devlet veriyor. Ortak tin veriyor. Hiç kimse bize sormuyor. Vatan, millet, Sakarya diyen gençlere bak. Yani şimdi siyasi konulara girmeyeyim ee, ama anlayan anlıyor yani. Arife tarif gerekmez. Hep söylerim, lafın tamamı ahmaklara anlatılır diye. Bir kısmını da e, sizlerin de çıkarması gerektiğini e, düşünüyorum. O yüzden yola çıkmak, yoldan çıkmaktır. Üzülmeye gerek yok. Kendimizi yıpratmaya gerek yok. Ayağa kalkıp yola devam edebiliriz. Bu kimler için söyleniyor bu cümle? Gençler için. Çünkü genç olmak zaten hata yapmaya hazır olmak demek. Bu yaşam bizim yaşamımız ve biricik, iki tekrarı yok. O yüzden yaşama tekrar bir hedef koyabilir ve bu hedefi insan onuruyla mütenasip bir şekilde insanın erdemleri kuşanması, erdemli bir insan haline gelecek şekilde, insan olacak şekilde kendimizi yetiştirmek, duyumlar, duyularımızı, dış ve iç duyularımızı, aklımızı terbiye etmek ve böylelikle rüzgarda uçuşan yapraklar gibi edilgin değil, tam tersine kendi yaşamıyla ilgili kararları kendi alabilecek özneler haline gelebilir. İşte böyle bir özne haline gelmeyi başarırsak o zaman cemali görmüş oluruz. Kendimizdeki güzelliği seyretmiş oluruz. O yüzden sufilerin bu dünyaya, bu aleme kemali bulmaya, cemali görmeye geldik derken kastettikleri esas itibariyle budur. Yan şeyleri farklı olsa bile ana amaç burada insanın kendisinde potansiyel olan, var olan güzelliği edimsel hale gelmiş, gerçekleşmiş biçimiyle görmesi. Yaşamın bundan gayrı bir anlamı var mı?
Bilemiyorum. Bu yaşamdaki sıkıntılara katlanmaya değer kılacak bu yaşamı, kendisinde bulduğumuz sıkıntılara katlanmaya değer kılacak tek amaç bu olabilir. Ee, yaşamı güzelleştirmek, dünyayı, dünyamızı güzelleştirmek, kendi iç dünyamızı, dış dünyamızı. Evet, bu kadarlık yeter. Ee, hepinize hayırlı geceler diliyorum. Lütfen hoşça bakın zatınıza.